Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Sizin için küçük ama bizler için önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş büyük bir camia ve bu camianın kitlelerinden yararlanmak istiyoruz. Her bir beğeni ve abone olarak verecek olduğunuz katkı videolarımızın milyonlarca Beşiktaş'ın önüne düşmesine sebebiyet veriyor. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra direkt Kara Kartal'ın gündemine girelim. Son iki gün artık transferde son iki gün ve Beşiktaş son iki güne üç takviyesini yetiştirmek istiyor. Zaten iki takviye yapmıştı. Yani son şeklini, kadrosuna son şeklini vererek yoluna devam edecek. Bu çalışmalarını sürdürüyor. Birazdan o konuya geleceğim. Öncelikle siyah beyazların içinden şöyle bir devam edelim. Farklı gelişmeler de var. Mesela Semih Kılıçsoy son günlerin, daha doğrusu son haftaların Beşiktaş'ın Aboubakar'ın yokluğuna çıkarmış olduğu bir yıldızdı ve menajerler onun için yarışa başladı. Sıraya girdiler ve Beşiktaş şu an için rakamını otuz beş milyon avro olarak belirledi. Yani gerçekten çok değerli bir futbolcu haline geldi ve dediğim gibi menajerler Beşiktaş'ın kapısında ve oyuncunun peşinde. Ve bir başka haberimiz de arkadaşlar, Beşiktaş'ın kadrosuna katmayı çok istediği bir futbolcu adı bir tecavüz suçlamasına karıştı. Tecavüz işine girişti. O da İspanya'da. Yani yankı uyandıran bir gelişme oldu. Santos'un çok istediği bir isim de William Carvalho şu anda başı dertte arkadaşlar, bunu belirtelim. Ve dediğim gibi üç buçuk milyon avro gibi bir rakam kazanıyordu. üç milyon avro Beşiktaş'tan istediği rakamdı. Beşiktaş'ta yanaşmamıştı. iki milyon avro vermek istiyordu. Bu testler bu oyuncunun başına gelenlerden dolayı tamamıyla kapanmış durumda. Ve bu arada siyah beyazlar hala Cenk Tosun ve Salih Uçan'la sözleşme uzatabilmişti. Bu bir aylık kıymetli. Yani iki yerli futbolcu gelecek sezon on iki yabancının yer alacak olduğu Türk futbolunda elindeki iki yerli isimle sözleşme uzatması gerekiyordu. Bu konuda oldukça geç kaldılar ve hala anlaşmaları sağlayabilmiş değiller. Neyse, biz dilerseniz o son iki güne girelim artık. Beşiktaş üç transferini yetiştirmek istiyor. Son şeklini, kadrosuna son şeklini vermek istiyor. Bu doğrultuda çabalıyor. Bayağı da bir yol aldı arkadaşlar. Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bazı futbolcular istemeye istemeye gel geleceklerdi ama şimdi onlar Beşiktaş'ın kapısını çalmaya başladı. Yani işler değişti desek yeridir. Bilhassa devre arasında transfer güçlüğünü yaşayan takımlardan biri olan Beşiktaş, ki olması da gayet doğal, şu anda öne geçmiş durumda. İlk servisi Brezilya basını duyurdu ve James Rodriguez, yani Beşiktaş'ın da istediği bir futbolcuydu. Onunla ilgili gelişmeler var. Oyuncunun iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi var ve oynamış olduğu kulübün sportif direktörünün açıklaması var. Bu konuda Beşiktaş'a sıkıntı çıkarmayacaklarını ifade etmişti. Ama ben sıkıntılı bakıyorum. Bu transfere sıkıntılı bakıyorum. Neden derseniz, sezon başında Olympiakos'ta karşılıklı olarak sözleşmesini feshederek ayrılmış olan bir futbolcuydu. Sonrasında Brezilya'ya gitti ve bu transfer niye bu kadar kolay oluyor diye sormaya başladım. Demek ki oyuncunun şu andaki durumundan pek hoşnut değiller. Hani futbolcunun dünü dündür, bugünü bugündür. Önemli olan bugüne bakmak gerekiyor. Bugün neler verebildiğine. Şimdi Beşiktaş oyuncuya imza attıracak attırmasını ama öncelikli olarak kapsamlı bir sağlık raporunu görmek istiyor ve böyle bir talebi oldu. Ve oyuncunun sağlık raporu geldikten sonraki geniş kapsamlı olarak siyah beyazlar kararını verecek ve oyuncuyu kadrosuna buna göre katacak. Yani şu anda eli kulağında, gerçekleşmesi en mümkün, en kolay olan transfer olarak göze çarpıyor. İkinci isim Renato Sanches arkadaşlar. Hani olmayacakmış gibi görüldü. Ancak sonra işler onda da değişmeye başladı. Renato Sanches için Kartal bastırdı bastırmasını ama sonuçta aldı. İtalyan gazetelerin servis ettiği bir haber ve şu anda oyuncunun habere göre, habere baktığımızda işinin bitirildiğini servis ettiler. Şimdi Marko Krunic üçüncü isim olarak göze çarpıyor. Ona geleceğim, onunla ilgili ayrıntılı bir bilgi aktaracağım ama Renato Sanches olayında yine Beşiktaş geniş kapsamlı sağlık raporunu istedi. Yani iki futbolcunun da geniş kapsamlı sağlık raporuna bakarak karar verecekler. Olmayacak olan transferlerde şimdi e, iş tamamıyla tersine döndü ve Beşiktaş iki futbolcuyu da isterse yani bugün dahi kadrosuna katabilecek ama öncelikli olarak sağlık raporlarını bir görmek istiyor. Demek ki bir sıkıntı var ki sağlık raporlarını görmek istiyor. Aksi takdirde sakat transferlere imza attırmış olabilirdi. Üçüncü isim dediğim gibi arkadaşlar, o da Porto'dan Marko Krunic. Öncelikle transfere sıcak bakmıyordu ama şimdi onda da işler değişti. Kiralık olarak gelmeye sıcak bakmaya başladı. Şayet sağlık raporundan problem çıkmazsa öncelikle bahsetmiş olduğum iki isim James Rodriguez ve Renato Sanches'i Beşiktaş kadrosuna katacak. Üçüncü isim olarak Porto'dan ki Marko Krunic, ki bunu Santos iyi tanıyor ve futbolcu da kiralık olarak Beşiktaş'a gelmiş olacak. James Rodriguez olmazsa bir alternatif daha var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Lorenzo Insigne aslında bir sol kanat oyuncusu ama on numara mevkinde de oynayabiliyor. Bu sezon yirmi bir maç, beş gol ve iki asistte de oynamış olan, düzeltiyorum dört asistte oynamış olan bir futbolcu. Ama şöyle de bir durum var. İlk başta Beşiktaş'ın teklifine sıcak bakmamıştı, ilgilenmiyordu. Sonrasında onda da işler değişti. Yani bahsettiğim isimler üzerinde işler son günlere girildiğinde değişmeye başladı. Fikirler de değişiyor, rakamlar da değişiyor derken oyuncu özellikle hani Napoli'den ayrıldıktan sonra da mutsuz olduğu yönünde haberleri de servis ediyorlar ve alternatif isim olarak Beşiktaş'ın listesinde yer alıyor. Ama benim kanaatimi soracak olursanız şayet maddi konularda böyle yüksek rakamlar vermeyecekse, Beşiktaş'ı zorlamayacaksa James Rodriguez, Renato Sanches ama James Rodriguez'e ben yine kapalı soru işareti koyuyorum. Yani bu üç isim Beşiktaş'a can suyu olacaktır diyerek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.